Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Doğu Kürdistan'da, İran'da Jina Emini'nin katledilmesinden sonra başlayan protestolar bugün de devam ediyor. Özellikle dün akşam birçok yerde protestolar vardı. Tabii protesto gösterisi düzenleyen halka yönelik, gençlere ve kadınlara yönelik İran rejiminin de saldırıları devam ediyor. Bütün bu saldırılara ve baskılara rağmen İran'da kadınlar geri adım atmıyor. Gerçekten de bir kadın devrimi yaşanıyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şu ana kadar elde edilen bilgilere baktığımızda Doğu Kürdistan'da ve İran'da 40'ın üzerinde kişi hayatını kaybetmiş, katledilmiş. Aynı şekilde en az 800 yaralı var. 1000'in üzerinde de gözaltında insanlar olduğunu biliyoruz. Gelen bilgiler, gelen veriler bunu gösteriyor. Ancak bunlar kesin net bilgilerdir diyemiyoruz. Çünkü sağlıklı bilgi almak, bağımsız kaynaklardan, güvenilir kaynaklardan bilgi almak çok zor. Protestocuların da sağlıklı haberleri dünya kamuoyuna ulaştırmaları çok zor. O açıdan çeşitli kaynakların derlediği bilgiler böyledir ama gerçek rakamların açıklanan rakamların çok üstünde olduğunu tahmin edebiliyoruz. Aynı şekilde tabii yaralılar içerisinde durumu ağır olanlar var ve bununla birlikte pek çok çevreden de Kürtler başta olmak üzere çağrı var. Yani protestolara destek için, protestoların büyütülmesi için de destek çağrıları yapılıyor. Sadece İran ve İran'ın kendi içindeki dinamikler değil, çünkü bu protestolar İran sınırlarını aştı. Kürdistan başta olmak üzere dünyanın birçok merkezine yayıldı ve bu protestolara, bu yürüyüşlere kadınlar öncülük ediyor. Yürüyüşler, protestolar, açıklamalar var. Aynı şekilde devletlerden de peş peşe açıklamalar geliyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkelerinden, hatta Amerika Birleşik Devletleri'nden bir açıklama geldi. Dışişleri Bakanı açıklamada bulunmuştu. İran'daki ahlak polisine yaptırım uyguladıklarını, aynı şekilde protestoculara yönelik şiddeti yöneten 7 isime de yaptırım uyguladıklarını açıkladılar. Belli ki bütün bunlar olumlu adım olmakla birlikte yetersiz, daha fazla gerekiyor. Çünkü Doğu Kürdistan'da ve İran'daki protestocuların, göstericilerin, demokrasi, özgürlük ve eşitlik isteyenlerin yalnız bırakılmaması gerekiyor. İşte onları yalnız bırakmayan önemli bir haber de Edirne cezaevinden geldi. Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı, Doktor Selçuk Mızraklı Hem Jina Emini'nin katledilmesini protesto etmek hem de İran'da devam eden direnişe destek için saçlarını kazıttılar. İşte Selahattin Demirtaş'ın saçları kazıtılmış fotoğrafı ekranda bu şekilde bugün servis edildi. Eşi tarafından bu haber kendi sosyal medya hesabından paylaştı ve Selahattin Demirtaş'ın da mesajını bu fotoğraflarla birlikte paylaştı Başak Demirtaş. Selahattin Demirtaş'ın mesajına kısa bir göz atalım. Ne diyor? Eşi aracılığıyla kamuoyuyla paylaştığı mesajda. Saçının teli göründü diye İran Ahlak Polisi tarafından katledilen Jina Emina'nın acısını yüreğimizin en derininde hissediyoruz. Baskı, zulüme direnmek sadece kadınların sorumluluğu değildir. Kadınların cesurca öncülük yaptığı eşitlik ve özgürlük mücadelesine destek vermek ve İran'da özgürlük için direnen halkın yanında olduğumuzu belirtmek için hücre arkadaşım Doktor Selçuk Mızraklı ile beraber bugün saçımızı kazıttık. Bütün zulüm, zorbalık düzenleri halkın direnişi karşısında er geç yıkılacaktır. Direnenlere bin selam olsun. Jina Emina'ya Allah'tan rahmet, ailesi ve halkımıza başsağlığı, sabır diliyorum. Selamla birlikte dayanışma duygularımızı iletiyoruz. Selahattin Demirtaş'ın mesajı böyle. Demek ki nerede olduğunuz önemli değil. Önemli olan mücadele azmi, gücü ve kararlılığıdır. Selahattin Demirtaş, Selçuk Mızraklı ve arkadaşları esir tutuldukları cezaevlerinde, zindanlarda ezber bozmaya, direnmenin nasıl olması gerektiğini göstermeye, anlatmaya devam ediyorlar. Tabii ki son derece anlamlı bir eylem. Çünkü bu saç kazıtma meselesi Jina Emina'nın katledilmesinden sonra kadınlar, İranlı kadınlar saçlarını keserek destek olmuşlardı, protesto etmişlerdi. Direnişe de destek olmuşlardı. Her iki ismin, yani cezaevinde tutulan Selahattin Demirtaş ve Sayın Mızraklı'nın da bu eyleme bu şekilde anlamlı bir destek vermeleri son derece önemli. Cezaevinde ve hapiste esir tutulan insanlar bunu yapabiliyorsa o zaman biz dışarıda olanların da yapabileceği çok daha şeyler vardır. Haber önemliydi. O açıdan bu haberi özetleyip sizlerle paylaşmak istedim. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.